Bugün beni izleyen üç kişiye çok garip bir aşk hikayesi anlatacağım. Modern çağın aşk hikayelerinden biri bu. Başrolde Ahmet ve onun uzak mesafe ilişkisi var. Bu hikaye gerçekten romantizmin sınırlarını zorluyor. Çünkü epey bir sınır zorlamış Ahmet bu aşk için. Mantığını rafa kaldırmış ve aşkın gözü gerçekten kördür dedirten türden. Bu Ahmet kardeşim kalbi büyük bir adam. Uzun zamandır Endonezyalı bir kadınla uzak mesafe ilişkisi yaşıyor. Ama öyle bir ilişki ki kadınla canlı canlı hiç görüşmemiş. Yani büyük cesaret, çünkü ben telefonda yemek siparişi verirken bile acaba bu restoran doğru mu? Bu ürün görselleri böyle mi? Yani vereceğim patso bana böyle mi gelecek diye düşünüyorum. Adam buradan Endonezya'ya gidiyor hiç görmediği biri için. Ama Ahmet hayatının en büyük kararını veriyor ve hiç görüşmediği sevgilisi için Endonezya'ya gidiyor buradan. Endonezya'nın merkezi bir yerine de değil yani. Endonezya'ya gidiyor. Endonezya'dan sonra bir de tekne yolculuğu var. Kadın bir adada yaşıyor. Tekneyle gidiyorsun yani. Daha kadını görmemişsin, okyanuslar geçiyorsun. Yani neden bin dört yüzlerde yaşıyormuş gibi davranıyorsun? Sen bu kadınla internetten tanışmadın mı kardeşim? Nereden tanıştın? Neden bir kere görüntülü konuşmadın? Konuştuysan da nasıl iletişim kurdun? Ne yaptın? Kadın seni nasıl ikna etti? Ahmet'i tekneden inince Cumhurbaşkanı gibi karşılıyorlar zaten. Ahmet'in yüz ifadesinden anladığım kadarıyla s**eceğim Endonezya'sını teknede oturmaktan götüm tahta gibi düzleşti der gibi bakıyor. Memlekette kadın mı kalmadı diyecek türden bir olay bu aslında. <laughs> Yani memlekette kadın mı kalmadı Ahmetciğim?
Fuzuli, am peşine düştün gurbete.
Yerel halk zaten sevinç çığlıkları, hani öyle sevinç çığlıkları atıyorlar ki sanırsın Ahmet'i akşam yiyecekler. Edit yaparken video bulmakta çok zorlandım. Çünkü muhtemelen Ahmet'in ayak bastığı adada sadece bir tane telefon var a**ına koyayım. Bir tane video çekmişler sadece. Neyse abi, Ahmet'i adada kahraman gibi karşılıyorlar. Adam resmen Endonezya Fatihi. Suratında öyle bir ifade var ki lan acaba yanlış mı yaptım ama geldik bir kere a**ına koyayım der gibi bakıyor. Ahmet bu hareketi neden yaptı diye sorguluyorum ben. Bu bir gerçek aşk mı yoksa ya ne olabilir ki gidip görelim amına koyayım hissini. Günümüz dünyasında insanlar flörtleşmek için sokakta göz göze gelmeye çekiniyor. YouTube'da ince işlerde bir kanalın videolarını bile izleyebiliyor. Ama Ahmet okyanusu aşmış adam. Helal olsun gerçekten. Bazen hayat ama böyle büyük riskleri almayı gerektiriyor. Ama Ahmet sen iki kere düşünseydin kardeşim. Keşke bir Zoom görüşmesi yapsaydın önceden. Guinness Rekorlar kitabına girdi. Bir am için gidilen en uzun mesafe oldu bu. Ahmet gittiği vilayette daha kız arkadaşını görmeden bütün yerel halkı ellemiş oldu. Buradan dost ve kardeş Endonezya halkını en içten dileklerimle kutluyorum. Türkiye bir abaza kaybetti ama Endonezya bir aile babası kazandı. Bir yandan da adam burada evlenip ömür boyu eziyet çekeceğine tek seferlik bir yol eziyeti çekmiş yani. Buna da es geçmemek lazım. Benim merak ettiğim konu, köylü bu adamın geleceğini nereden öğrendi? Yani bir adada bu kadar insan bu olayı nasıl bilebiliyor? Yani Türkiye'de şu ilgiyle karşılanman için minimum Tarkan olman lazım. Yeni Endonezya kralını kutluyorum. Bravo Ahmet. Peki siz gerçekten bir kadın için Endonezya'ya gider miydiniz? Samimi olarak yorum atarsanız çok mutlu olurum.